Selamlar arkadaşlar, ben Can Abbak. Bugün sizlerle çok keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Sporun heyecan dolu dünyasına. Spor yapmak hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olmalı. Çünkü spor yapmak demek, sağlıklı olmak, enerjik olmak ve en önemlisi hayattan keyif almak demektir. Şimdi sizlere on farklı spor dalını tanıtacağım. Nerede oynandıklarını, ne kaç kişiyle oynandıklarını ve hangi malzemelere ihtiyaç duyulduğunu tek tek anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Futbol denince akla ilk gelen şey, takım ruhu, strateji ve heyecan. Çim sahalarda veya halı sahalarda on birer kişilik iki takımla oynanan bu sporda amaç elbette gol atmak. Basketbolda ise hız ve beceri ön planda. Kapalı spor salonlarında veya açık hava sahalarında beşer kişilik iki takımla oynanan bu oyunda amaç, topu potadan geçirmek. Voleybol, plajda, salonda, her yerde oynanabilen keyifli bir takım oyunu. Altışar kişilik iki takımla file etrafında geçen mücadelede amaç, topu yere düşürmeden karşı sahaya göndermek. Chapter dört. Tenis, raketlerin mücadelesi. Tenis, hızlı refleksler ve stratejik düşünme gerektiren bir spor. Kortlarda iki kişiyle veya ikişer kişilik takımlarla oynanan teniste, amaç, topu rakibin ulaşamayacağı noktalara göndermek. Chapter beş. Yüzme suyun özgürleştiren gücü. Yüzme, havuzda, denizde, gölde suyun olduğu her yerde yapabileceğiniz özgürleştirici bir spor. Hem eğlenceli hem de sağlıklı olan yüzmede amaç, suyun direncine karşı koyarak ilerlemek. Chapter altı. Jimnastik, vücudun zarafeti. Jimnastik, esneklik, denge ve güç gerektiren zorlu bir spor. Kapalı spor salonlarında yapılan jimnastikte amaç, vücudu en zorlayıcı hareketlerle uyum içinde kullanmak. Kayak, karlı dağların eğlenceli ve bir o kadar da heyecanlı bir sporu. Doğayla iç içe olmayı sevenler kayak yapmanın tadına doyamayacak. Masa tenisi, hızlı refleksler ve stratejik düşünme gerektiren, her yaştan insanın keyifle oynayabileceği bir spor. Küçük bir masa etrafında dönen büyük mücadelede amaç, topu rakibin hatasına zorlamak. Atletizm, koşmak, atlamak, fırlatmak gibi çeşitli disiplinlerden oluşan, insanın fiziksel sınırlarını zorlayan bir spor. Pistlerde ve açık alanlarda yapılan atletizmde amaç en hızlı, en yükseğe, en uzağa ulaşmak. Boks, iki kişinin ringde karşı karşıya geldiği güç, hız ve strateji gerektiren bir mücadele sporu. Boks yaparken disiplin ve özveri olmazsa olmazlar arasında.
Evet arkadaşlar, sizlere on farklı spor dalını tanıtmaya çalıştım.
I can feel the blood creeping up from the heathens.
Umarım ilginizi çeken bir spor bulmuşsunuzdur.
Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Unutmayın, spor yapmak sadece vücudumuza değil, ruhumuza da iyi gelir.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Siz de en sevdiğiniz sporu seçin ve hemen bugün hareket etmeye başlayın.
Take me for granted and you know I'm leaving.
Sporla ilgili daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.